Oğlum bu merhem var ya, kırıklara süper geliyor. Ne zaman elimi kırsam hep bundan sürerim. Evde iki tane vardı, birini okula getirdim.
Ben de aspirin getirdim. Bizim evde kimin neresi hastalansa hemen aspirin içer ve böyle zınk diye iyileşiverir.
Hadi be, ciddi misin be eleman? Oğlum bu okunmuş aspirin olmasın. <laughs>
Ya okunmuş aspirin nasıl oluyor?
Of ya, bir insanın uzaylı arkadaşı olması ne zormuş ya.
Yazmamışsın. Bu sonu uzat abi.
Şş, beyler. Oğlum bizim evde fazladan bir kutu kurt dökme ilacı vardı, onu getirdim.
Aferin.
Bir de rahmetli anneannemin dil altı hapı vardı, onu da getirdim bak.
Koy bakayım.
Sen ne getirdin lan?
Oğlum ben evden kaşıntı tozu ilacı getirdim abi. Baktım rafta öyle mahzun mahzun duruyor. Afet Hoca da ilaç istemiş. Kırmak olmaz tabii. <laughs>
Sen lala mısın ya? Afet Hoca ne yapacak kaşıntı tozunu?
Oğlum eleman doğru söylüyor ya. Okulun eczacı dolabında kaşıntı tozunun ne işi var? Olur mu hiç? Olmaz.
Eczacı dolabında kaşıntı tozu olmazsa... Ha, dur bak. Hah buldum. Biz de bunu ne yaparız biliyor musun? Afet Hoca'nın arabasına koyarız.
Aa, olmaz. Afet Hoca o zaman kaşınır. Olmaz, kaşınır.
Kaşınır.
Kaşırsın, kaşırsın.
Didem tebrik ediyorum. Biz bunu hiç düşünememiştik.
Şş, millet, millet. Ya ben bunu Afet Hoca'ya söylemem ama eğer Afet Hoca öğrenirse intikamı çok kötü olur, bunu söyleyeyim.
Boş versene oğlum. Bu bizi bağlıyor mu? He? <laughs> Arif'im var mısın?
Varım abi ben.
Hadi bakalım.
Zaten sözlüden de sıfır aldım.
Ha.
Ya yapmayın be millet, yapmayın. Ortega, Ortega. Şş, Arif'im be, kopi, kopi. Yapmayın be abi. Millet. Oğlum beni bu işe karıştırmayın da siz ne yaparsanız yapın. Benim koltuğa da atmayın sakın ha.
Kikirik. Kimseye söylemeyeceksin değil mi?
Neyi söylemeyeceğim? Ne oldu ki? <laughs> Canım sağ ol. Çok sağ ol. Sen de sağ ol arkadaşım. Ama bir daha yapma. Ne olur.
Tamam.
Oh. Ay, vallahi şiştim. Vallahi şiştim. Ay, Arif. Hadi oğlum.
Saat kaç?
Heh.